Dört buçukta başka bir toplantı olduğu için biraz hızlı e, geçiyorum. E, şimdi, şimdi sırada Gülşah hocamız var. Gülşah Yemen, Nami Değer, Nami Diyar Teacherella. E, hoş geldin Gülşah hocam. Sesim geliyor mu?
Geliyor mu şu anda?
Evet, geliyor şu anda sizin sesiniz.
Sizin sesiniz bana geliyor.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
İstanbul'dan, güneşli bir İstanbul gününden herkese selamlar, sizlere de öyle.
Diyarbakır'dan da biz selamlarımızı gönderiyoruz Gülşah Hocam. Sözü size bırakıyorum. E, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere. <laughs> Ee, öncelikle buradaki yedi yüz elli tane değerli meslektaşıma merhaba demek istiyorum. İstanbul'dan hepinize kucak dolusu sevgiler. Ee, bugün e, sizinle oyun temelli öğrenme konuşacağız. Aslında bu e, oyun temelli öğrenme sunumunun <clears throat> kapsamı e, daha çok sınıflarda oynayabileceğimiz oyunlar, oyun kurarken nelere dikkat etmeliyiz, oyunun mekanikleri, elementleri vesaire bunlarla ilgiliydi. Ee, ancak şöyle oldu ki ben bütün sunumu baştan itibaren değiştirdim. Bugün e, oyunlara başka bir yerden bakacağız birlikte. Öncelikle bu arada ben e, bir kendimi tanıtayım. Şuradan sunumu ilerletebiliyoruz galiba. Gülşah Yemen, e, Muğla Üniversitesi e, okul öncesi öğretmenliği mezunuyum. Şu an e, Bahçeşehir Üniversitesi'nde <clears throat> kamera açmazsanız arkadaşlar o konuda dikkatli olalım isterseniz. Bu konuda çok şikayet geliyordu. Şu an eğitim teknolojilerinde yüksek lisans yapıyorum. E, tam zamanında e, bir sunum oldu. Burada da bundan çok bahsedi- bahsediyor olacağım inşallah sizlere. Heyecanlıyım bu kadar kişi olduğu için burada tabii ki. Bir e, hatam olursa şimdiden affola. E, çocuklar için içerikler üretiyorum. Aynı zamanda on bir yıldır Beşiktaş'ta görev yapıyorum. Aktif olarak öğretmenlik görevime burada devam ediyorum. E, bugün size de e, az önce söylediğim gibi e, bu arada kendi ülkemize ve tüm dünyaya tabii ki de geçmiş olsun demek istiyorum. E, maalesef ki bir <clears throat> salgın hastalıkla baş başayız. E, mücadele etmeye çalışıyoruz. E, çocuklar da bundan nasibini alıyorlar. Aileler de nasiplerini alıyorlar. E, maalesef ki e, bu hastalık süresince hepimiz, çocuklar da dahil, ebeveynler de dahil olmak üzere ekrana çok fazla maruz kalıyor haldeyiz. Bunun için öncelikle bunu bir sonraki sayfanın ekran görüntüsünü mutlaka almanızı ve velilerinize muhakkak iletmenizi rica ediyorum. Çocuklar için ekran kullanım süreleri. Bu Amerikan Pediatri Derneği'nin yapmış olduğu son açıklamaya göre ekran saatleri, ekran süreleri şu anda e, sayfada gördüğünüz şekilde. Tabii ki hastalıktan dolayı, olağan dışı bir durum olduğundan dolayı maalesef ki çocuklarda, ebeveynlerde, bizler de ekran sürelerini aşmak durumunda kalıyoruz. Aileler bu konularda kendilerini şu an çok suçlu hissediyorlar. Çok mu fazla ekranda kalıyor çocuk? Çok mu fazla e, ekrana maruz bırakıyorum şeklinde. Öncelikle <clears throat> ebeveynleri yani velilerimizi bu konularda rahatlatmaya çalışalım. Evet, bu ekran süreleri var ama bu normal zaman için geçerli bir <clears throat> süre sınırlaması aslında. Şu an maalesef ki aşmak durumunda kalıyoruz. E, bu konularda ebeveynleri lütfen bilinçlendiriyor olalım ve e, onları birazcık rahatlatıyor olalım. Onların şu anda işleri bizden çok çok daha zor. Ee, dediğim gibi bu Amerikan Pediatri Derneği'nin ekran süreleriyle ilgili açıklama. Hemen bu da Kanada tarafından gelen, gördüğünüz gibi sıfır iki yaş, iki beş yaş, beş on sekiz yaş, bu göz sağlığı ile ilgili çalışan bir kurumun açıklaması. Ee, bizim özellikle okul öncesi yaş gruplarında iki yaşa kadar hiç önermemekle birlikte beş yaşa kadar en fazla bir saat diyor. Dediğim gibi şu anda bu süreleri aşıyor olabiliriz. Ee, olağan dışı bir durum olması sebebiyle aşmak durumunda kalıyoruz. Bu konularda ailelerimizi bilinçlendiriyor olalım. Peki bu konunun bu sunumla oyun temelli öğrenmeyle ne ilgisi var diyecek olursanız, aslında okul öncesinde artık hiç bakmadığımız bir tarafına bakacağız oyunların. Neye bakacağız? <clears throat> Dijital oyunlara bakacağız. Çünkü şu anda çocukların hepsi e, dijital oyunlarla haşır neşir durumda. E, sürekli ekran karşısında e, e, bir şeyler yapıyor haldeler, oyunlar indiriyor haldeler. Biz bu konuda kendimiz nasıl bilinçlenebiliriz, aileleri nasıl bilinçlendirebiliriz? Bu konuyla ilgili detaylar vermek istiyorum. Umarım faydalı olur. Bunları not almanızı, ailelere ulaştırmanızı çok isterim. Ee, hemen e, ne yapmalı diyeceğim. Neyi ne yapmalı? Çocuklar oyun inder, indirirken biz ne yapıyor olacağız? Ailelere neler söylüyor olacağız? Onlara bakalım. Ee, şu an izleteceğim video benim sınıfımdan serbest zamanda e, sanırım e, dönemin başında çekmiş olduğum bir videoydu. Eğer çalışırsa göstermek isterim. Şu an burada çalışmadı. Neyse, kısacık anlatayım. Ee, şöyle ki e, teknoloji hayatımızın bu kadar içerisindeyken çocuklara telefonu vermemek, tableti vermemek gibi bir durum söz konusu değil. Ne yapacağız? Çocukları bu konularda bilinçlendiriyor olacağız. Ee, bilgili hale nasıl, nasıl daha bilinçli kullanabilir konusunda e, yönlendirebiliyor, rehberlik edebiliyor olacağız. Bu videoda şu şekildeydi. Çocuklara serbest zamanda telefonumu verdim ve nasıl oyun indiriyorsun?
Nelere dikkat ediyorsun? Nasıl indirmelisin konuşuyoruz çocuklarla. Ee, bir süre sonra bu tabii ki de çocuklar nelere dikkat etsine dönüyor. Şimdi onlardan size de bahsedeceğim. Benim şu konuda içim şu yüzden rahat. Bunu daha önce yaptığım için inanıyorum ki çocuklarım şu anda evde dijital oyunları indirirken bunlara dikkat ediyorlar. Ee, yine aileleri bu konuda bilinçlendiriyor olacağız. Ee, çok özür diliyorum hemen. Şurada. Niye ilerlemiyor? Evet. Çocuklar dijital oyun indirirken neye dikkat edecek? Hemen e, ekranda göreceğiniz gibi bu e, Google Play Store'da bir arama yaptığınızda oyun çıktığında ekranda gördüğünüz hali. Kırmızıyla işaretlediğim alana dikkat ederseniz burada belirli sayılar var. Bunlar e, bu oyunların yaş sınırı. En başta gördüğünüz gibi P U B G var. P U B G e, şu anda aramızda da oynayanlar vardır mutlaka. Maalesef ki bizim yaş grubu çocuklarımız da P U B G'ye örneğin çok fazla maruz kalıyorlar, oynuyorlar, bundan bahsediyorlar. Ama şunu unutuyoruz, burada bir yaş sınırı var, on altı örneğin. E, kesinlikle çocukların bu içeriğe maruz kalmıyor olması lazım. Hemen yanında Scratch Junior e, ve Codepiller var. E, bunlara bakarsanız mesela üç yaş olarak belirtmiş. E, hemen kim neye göre belirliyor bunları ondan birazcık bahsedelim. Bunlar e, PEGI ve E S R B olmak üzere Avrupa ve Amerika'nın standartları. Bunun da ekran görüntüsünü almanın, almanızı tavsiye ederim yine velilere ulaştırabilmek adına. E, farklı birçok ülkenin de standartları var ama biz daha çok şu anda e, Avrupa ve Amerika'nın standartlarına göre hareket ediyoruz bu konuda. Şu anda e, ekranda görmüş olduğunuz oyunlarda örneğin konsol oyunları. Çocuklar bunları internetten indirebiliyorlar. Aynı zamanda e, D N R gibi e, kitapçılarda oyun bölümlerinde e, satın alabiliyorlar. Burada neye bakacak çocuk? Neye göre biz bu oyunları tercih ediyor olacağız? Hemen köşesinde yine işaretlediğim üzere e, yaş sınırlamasını görebilirsiniz. Çocuklara bunu özellikle söylediğimizde, çocuklarla teknoloji hakkında özellikle konuştuğumuzda bunları bilinçli olarak kullandığını görebileceksiniz. Gerçekten bazen biz e, çocuklar şimdi anlamaz, etmez, uyumaz diyoruz ama çocuklar bizden daha çok kurallara uyuyorlar. Eğer biz bunu hayatımızın merkezine koyabilirsek, yani hayatımızı adapte edebilirsek muhakkak kendi çocuğumuzda, öğrencimizde bunu yaşam biçimi haline getirebiliyor olacak.
E, hemen bir diğer sayfaya bakalım. PEGI'yi almışsınızdır diye düşünüyorum. E, E S R B'de dediğim gibi yukarıda gör, e, ekranda görmüş olduğunuz gibi yine P U B G bakalım. Teen diyor. E, ergen olarak çevrilebilecek bu de derecelendirme on üç on yedi yaş arası oyuncu kitlesini kapsıyor. Kanın kullanımı, şiddet, kaba dil ve müstehcenlik içeriyor. Örneğin biz teen gördüğümüz, yani T harfini gördüğümüz oyunları, e, oyunlara çocukları maruz bırakmıyor olmamız gerekiyor. Bu arada e, şöyle ki, e, çok özür dilerim. E, sadece Avrupa ve Amerika'nın değil, ekranda da gördüğünüz gibi Rusya, Avustralya, Almanya gibi çeşitli ülkelerinde e, standartları var. Bu standartlar bu arada e, az önce de söylediğim gibi e, hadi ben bu oyunu şu yaşa uygun yapıyorum deyince olmuyor. Tabii ki de dünyanın önde gelen uzmanları bunlar için çalışıyorlar. Bu oyunları inceliyorlar ve buna göre bir yaş sınırı koyuyorlar. Şöyle e, bir oyun örneğin e, atıyorum bir e, matematik becerisini geliştiren bir oyun var. E, yaş sınırı on iki. Bizim öğrencimiz matematik becerisini geliştirsin. Bu oyunda hiçbir şey yok diyebiliriz. Oyun aslında hem e, çocuğun oynayabileceği bir oyun hem de matematik becerisini geliştiriyor. Aman oynasın diyebiliriz. Dememeliyiz. Neden dememeliyiz? Çünkü burada sadece oyunun içeriği değil, oyuna eklenen reklamlar da işin içine giriyor. Bu reklamlar çocukların e, gelişim e, durumunu negatif yönde etkileyebiliyorlar. Buna dikkat ediyor olalım. Yani oyunun içeriği ne kadar kaliteli olursa olsun yaş grubuna uygun olması bizim için öncelikli. Çocukların bunlara dikkat etmesini sağlamaya çalışalım. Özellikle biz okul öncesi dönemden itibaren çocuklara bunları e, öğretmeye, anlatmaya başlarsak daha sonrasında zaten biraz daha kontrol altına almış olunacak bu durum. Evet, şimdi hemen bir birkaç örnek daha bakalım. Burada da gördüğünüz gibi e, bayağı ünlü oyunlar, hepsini duyduğunuzda eminim. Minecraft, Lego oyunları gibi. Hemen köşelerinde yine e, yaş gruplarını görebilirsiniz. Bunlara dikkat ediyor olalım. Bir de şöyle bir şey var. Evet, bunlara dikkat ediyor olacağız ama e, aileleri kaliteli içeriğe ulaşma konusunda nasıl yönlendiriyor olacağız? Biraz da ondan bahsedelim. Size örnek vermek istediğim iki tane site var. Bunları da not almanızı isterim. Kaliteli içeriğe ulaşmalarını sağlamak için. Common Sense Media, bu e, yabancı bir kuruluş. Buradan aileler e, iyi çocuk oyunları, filmleri, web siteler, e, uygulamalar indirebilirler. Puanlarına, yorumlarına bakabilirler. İngilizce konusunda zorlanan aileler için de hemen e, çocuk için içerik nokta com var. Yine buradan da e, oyunlar, e, televizyon programları ya da filmler çocuklara öneriyor olabilirsiniz. Ailelerin bu sitelere girmesini sağlayabilirsiniz. Sizler de önerirken, ya bizim öğretmen olarak zaten başlı başına e, hayır bunda oyun oynamamalısın, hayır ekran süresini kısıtlamalısından ziyade e, daha bilinçli kullanıma yönlendiriyor olmamız lazım. Neler yapabiliriz onları söylüyor. Bir oyuna oynama demek yerine onun yerine bu oyunu oynayabilirsin demek her zaman e, daha çözüme ulaştırıcı bir e, yöntemdir. Umarım not almışsınızdır bu iki siteyi de. Şimdi maalesef ki e, bulunduğumuz yine bu pandemi durumundan ötürü evde kalıyoruz. Evde kalmayı avantajlı hale getirmeye çalışıyoruz. E, bunun için de oyun bizim için harika bir gereç. E, oyun konusunda yine aileleri şöyle, evde çocuklarınızla bol bol oyun oynayın demek nereye kadar doğrudur? Hani aileleri biz oyuna çekemiyoruz derken, çünkü sadece bazen söylemekle yetiniyoruz. Oyun oynayın, çocuğunuzla oyun oynayın ama nasıl? Bize sürekli ya sizin işiniz bu olduğu için tabii ki de sizin için kolay diyorlar ya. Ee, aslında bunun e, oyunun içinde var oldukça gelişen bir duygu olduğunu hepimiz biliyoruz. Ee, onlara da bunu anlatabiliyor olmamız lazım. Şöyle evde serbest oyunlar oynayabilirler. Burada aileyi e, bol bol gözlemlemeleri, sürece dahil olmaları ve çocuklara rehberlik etmeleri konusunda bilgilendirebiliriz. E, aynı zamanda çok e, kolay bir yöntemle ailelere kutu oyunları önerebiliriz. Kutu oyunu e, oldukça kurtarıcı. Hem aile içi iletişimi geliştirebilecekler hem de bir arada kaliteli zaman geçirebilecekler. E, bunun örneklerini daha önce paylaşmıştım kendi internet sayfamda ama buradan da paylaşayım. E, ekran görüntüsü almanızı tavsiye ederim. Eğlenceli ve e, eğitici kutu oyunları şu an ekranda gördüğünüz üzere. E, aslında şuraya varıyoruz. Aileye kutu oyunları oynayabilirsiniz demek yerine bu kutu oyunlarını oynayabilirsiniz. Sizin de varsa bildiğiniz, önerdiğiniz ya da evde oynadığınız mutlaka bunları ailelerle paylaşıyor olalım ki sadece kutu oyunu oynayın demekle olmuyor çünkü. Kameramız açıldı.
Kameralara dikkat edelim arkadaşlar lütfen. Ee, şöyle, evet, kutu oyunlarımızı önerdik. Çok güzel ama bu çocuklar her gün kutu oyunu, kutu oyunu mu oynayacaklar? Aileler sürekli kutu oyunu mu alıyor olacaklar? Hayır. Yapabileceğimiz en kolay ve en etkili yöntemlerden birisi evde bulunabilecek malzemelerle oyunlar oynamaya teşvik etmek. Bunlar da yine e, şu an ekranda gördüğünüz olabilir ya da sizin kendinizin internette bulduğu oyunlar olabilir. Onlara bunun örneklerini veriyor ya da anlatıyor olalım. İnternetim yok, telefonla anlatalım. Ee, ya da ziyaret ettiğimizde onlara birkaç e, örnek oyun gösterelim. Çünkü çok uzak yerlerde öğretmenlik yapan arkadaşlarım da var. Ee, sadece bu e, WhatsApp gruplarına hadi bunu yollayalımla bitmiyor olsun. Bardaklar, tabaklar, çatallar, bıçaklar, minderler, her şeyle bir sürü oyun üretebileceklerini söylüyoruz ama göstermiyoruz. Bol bol onlara bunları gösteriyor ve anlatıyor olmamız lazım. Ee, aynı zamanda evde bulunabilecek malzemelerle ne yaptık? Oyun oynayabilirsiniz dedik. Aynı zamanda bu malzemelerle kendi oyunlarınızı da tasarlayabilirsiniz diyeceğiz ama onlara yine bunların örneklerini gönderiyor olacağız. Hatta biz kendimiz tasarlayarak onlara çok güzel örnek olabiliriz. Ee, hadi bugün ayakkabı kutusundan birlikte bir labirent oyunu yapıyoruz deyip kendimiz de yapıp ailelerin de yapıp size fotoğraflarını göndermelerini sağlayabilirsiniz. Yine ekranda gördüğünüz gibi örnek oyunları ailelerle paylaşıyor olabilirsiniz. Oyunları oynadık malzemelerle, oyun tasarlamalarına fırsat verdik. Aynı zamanda evde bulunan malzemelerle oyun alanları oluşturmalarını e, sağlayabilir. Buna teşvik edebiliriz. Mesela kutudan bir ev, e, kutulardan, minderlerden parkurlar. Bunlar çocuğu e, aktif olarak, mekanik olarak harekete de geçiren e, imkanlar. Bunları yine onlara, ailelerimize örneklerle gönderebiliriz. E, bunun dışında ne yaptık? Oyunlar oynamalarını söyledik. Örneklerini verdik. E, evde kolayca bulunan malzemelerle e, oyunlarını tasarlattık. Oyun alanları oluşturmalarını istedik. Aynı zamanda e, oyunlara eğitsel içerikler ekleme konusunda rehberlik edebiliriz. Yine gördüğünüz gibi başta biz kutu oyunları dedik ama pahalı kutu oyunları da var. Pahalı kutu oyununa yönlendirmektense ya da pahalı eğitici oyunlara yönlendirmektense ailelere eğitici içeriklere, oyunlara nasıl dahil edebileceklerini görsellerle ve e, anlatarak ifade edebilirsek muhakkak onlar da bunları yapıyor olacaklar. E, bu süreçte inanın oyun hepimize çok iyi gelen bir şey. Zaten her zaman her alanda biz kullanıyoruz. Ama ailelere de bu konuda rehberlik ediyor olalım. Umarım süre sınırımı aşmamışımdır. Tuğba Hocam hızlı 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 anlatmaya çalışıyorum ama Orada mısınız?
Buradayım hocam. E, şu anda iyi gidiyorsunuz. Sunumun sonuna yaklaştınız.
Heh, tamam, bir şey olursa evet yazabilirsiniz.
Takip ediyorum sizi. Hı, sorun yok.
Ee, tamam.
Tamam.
Zaten e, sunumun da sonuna geldik. Bol bol oyunlu günler diliyorum. E, bana bu konuyla ilgili sormak istedikleriniz olursa muhakkak mail atabilirsiniz ya da mesajla ulaşabilirsiniz. Oyun iyileştirir diyoruz. Oyunu bol bol ailelerin e, evlerinin içine sokmaya çalışalım. Hazır onlar da evdeyken çocukları e, çocuklarını daha yakından tanımalarına da fırsat e, sunacağını bunun onlara gösterelim, anlatıyor olalım, bilinçlendiriyor olalım. Umarım bir hatam olmamıştır. Hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Gülşah öğretmenim.
Umarım faydalı olmuştur.
Çok güzeldi her şey. E, bol oyunlu günler dilemişsiniz. Oyun iyileştirir. E, ben de buna katılıyorum. Gülşah hocamın e, bu paylaştığı sunum, aynı zamanda da verdiği mesajları dikkate almanızı istiyorum.
Ben teşekkür ederim fırsatı verdiğiniz
Ayrıca sosyal medya hesabından da takip edebilirsiniz. Buradaki bütün arkadaşlarımızı sosyal medya hesaplarından e, hani bu korona günlerinde neler yapılabilir e, ya da velilerle neler paylaşılabilir, çok değerli paylaşımları alıyor hocalarımızın. E, Gülşah öğretmenim çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.
için. Ben teşekkür ederim. İyi ki böyle bir organizasyon yaptınız. Ee, burada konuşma fırsatı elde ettik.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Umarım arkadaşlarım da faydalanırlar. Görüşmek üzere.
Ee, evet değerli arkadaşlarım, şimdi Bekir Hocam sunum yapıyor.
Herkese sevgiler.